Sadece bize beni çeker misin başkanım? Teşekkür ederim. İnşallah Allah'ın izniyle işi götüreceğiz.
İnşallah iyi olacak.
Sağ olun başkanım.
Nasıl gibi gelirdi. Kuru üzüm tabii bizim yöremizde yok. Ama pazara gidip geldiğinde çocukken o böyle bir iki avuç kuru üzüm uzatırdı bize. O çok hoşuma giderdi. Bununla aram yoktu açıkçası. Bunu verirlerdi ama sevmezdim yani. Öyle bir kurabiye şeyi var. Şimdi alınırlar. Birçoğu da seviyor. Hatta çok özel bir şeymiş gibi özel günlerde masaya koyarlar falan. Ama benim çok aram yok. Harika. Tamam, senin tezgahın da çiçekli çiçekli vallahi.
Ne kadar hoş, siz de pek hoş, hoş geldiniz. Sana turşu kavurmasından muhlama yapayım.
<laughs> Ya sen yaparsan da yemez miyiz?
Olur mu? Ha? Yemez misin turşu kavurmasından muhlama yani?
Aynen. Ama o. Tamam, yeriz yeriz yeriz.
He, yeriz değil mi? Yiyeceğiz. Sen benim kanımsın, canımsın da bendensin sen.
Yeriz yeriz. Yeriz. Sağ ol anacığım, sağ ol, sağ ol anacığım.
Bu köy biliyorsun hep Trabzon ilk yerleşim, bak bizimkiler.
Bilmez mi? Bilmez.
Burada içeride ekmek fırınımız var.
Oh.
Buran köyün ilk yerleşimi onlar.
Helal olsun.
Ekmek
İmansız peynirli derler bunun peynirine. Yanlış anlaşılmasın da yani. İmansız peyniri İmamoğlu imanlı hale getiriyor yani birazcık. Peki. Şimdi servis yapabiliriz yani.
Bunu peki ekmeği banarak mı yiyeceğiz yoksa?
Yani ben şöyle ekmeği banarak değil de hani biraz şu ekmekle birleşti. Çünkü o kadar net veriler var ki. Yani Haziran seçimiyle 31 Mart seçimi arasındaki seçmen farkı 2300 civarında. Çok net. Yani açın seçmen <laughs> sayısına bakın. Çıkartın, sonuç belli. Efendim 11 bin küsür. Ya İstanbul seçmen hareketliliği olan bir şehir. Ben Beylikdüzü'ndeyim. Kendi ilçesi Başakşehir'e baksın. Ya da gitsin Çekmeköy'e baksın, Sancaktepe'ye baksın. Hele hele nüfus hareketliliğinin yeni konutların yoğun olduğu bölgelerde daha yoğun olduğunu da hepimiz biliriz. Yani işte şu kadar kişi göç etmiştir, 11 bin küsür kişi, şu kadar kişi de gelmiştir. Bunun arasındaki fark oradaki nüfusun artışı ya da azalmasıdır. Dolayısıyla bir kere bu tarafıyla da Büyükçekmece nüfus hareketliliği bakımından İstanbul'un makul ilçelerinden biri. Yani çok yoğun nüfus hareketi, örneğin Esenyurt gibi, bazı ilçeler gibi çok yoğun nüfus hareketliliği yaşamayan ilçelerden birisidir. İkinci husus da bu. Bir, hukuken böyle bir geriye dönük hesap sorma ve bu böyle bir süreci yönetme hakkına sahip değil. İki, seçimle ilgili. İki, mevcutta söylediği gibi bir sayısal nüfus hareketliliği yok. Dolayısıyla insanları aldatmayalım. Daha acı bir şey, daha acı bir şey. Yani ne kadar yakın çevresi varsa ocağın başında oraya nakletmişsin ya.
Bunlar belli ya, nakledilmiş. Kendi mi gelmiş, peşinden severek mi gelmiş bilmem ama birbirini çok seven insanlar gidip aynı adrese 11-12 kişi seçmen nakli yaptırıyorsa üzücü. Ben burada isim isim vermeyeceğim. Belli zaten isimleri. Hatta o tarihte kaç yüz kişinin Başakşehir'den nakledildiği de belli. Yönetme hakkına sahip değil. İki, seçimle ilgili. İki, mevcutta söylediği gibi bir sayısal nüfus hareketliliği yok. Dolayısıyla insanları aldatmayalım. Daha acı bir şey, daha acı bir şey. Yani ne kadar yakın çevresi varsa ocağın başında oraya nakletmişsin ya. Bunlar belli ya, nakledilmiş. Kendi mi gelmiş, peşinden severek mi gelmiş bilmem ama birbirini çok seven insanlar gidip aynı adrese 11-12 kişi seçmen nakli yaptırıyorsa üzücü. Ben burada isim isim vermeyeceğim. Belli zaten isimleri. Hatta o tarihte kaç yüz kişinin Başakşehir'den nakledildiği de belli. Ha, belki o dönemde ilçe seçim bununla ilgili bir sıkıntı görmemiş, iptal etmemiş ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin itirazları da var. AK Parti'nin de itirazları var. Kaybettiğiniz bir seçim üzerinden uydurma, yanlış beyanlar üzerinden süreci manipüle etme, insanların şüphe duymalarını sağlamak. Daha kötüsü ne biliyor musunuz? Şu an Büyükçekmece sokaklarında polisimizi de meşgul ederek, emniyeti de kendi sorumluluklarından geri çekerek, yani bir ev ev işte adres adres dolaşıp, benim akrabalarım var orada. Benim akrabalarım var, beni arıyorlar. Bu ne kadar ayıp bir şey yani. Üst kat, hatta iş yaşamımda ailece orada yaptığımız binalar var. Ha burası İmamoğlu'nun apartmanı mı diye böyle söylemler de kulağıma geliyor üzücü bir biçimde. Bunu niye söylüyorum? Bir, hukuken böyle bir hakları yok. İki, böyle bir beyan ettikleri gibi nüfus hareketi yok. Bakın altını çizerek söylüyorum, yalan. Yani bırakın yanlış, yalan. Üç, insanları rencide edecek şekilde bir süreç yaşatıyorlar Büyükçekmece'ye. Yanlıştır, yapmayın bunu. Ve hani bunun sonucunda Büyükçekmece'nin sürecini şaibeli hale getirip buradan bir yol haritası oluşturma çabası var. Bir başka şey, çok değerli hocamız, milletvekilimiz Sayın Kaboğlu'nun bir açıklamasını da burada belirteyim ki 99 yılında sayı numarasını da sizinle paylaşırız. 1999 yılında böyle bir benzer demeyeyim başka usullerle, başka unsurlarla Başvuruda bulunulduğunda şöyle bir karar veriyor Yüksek Seçim Kurulu. Yine 230. maddeye dayanarak diyor ki 7 gün ilçe seçim birleştirme tutanağı düzenlendikten 7 gün geçtiği için yapmış olduğunuz itiraz geçersizdir diyor. Yani süreleri, kararları ve her şeyi var. Yani elimizdeki tüm verilerle, bakın manevi olarak da diyorum, vicdani olarak bırakın hukuku, vicdani olarak da acaba var mı dedirtecek hiçbir şey yok. Ben büyük bir yanlış içine düştüklerini görüyorum. Ankara'yı yanılttıklarını görüyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'nı yanılttıklarını görüyorum. Sayın Binali Yıldırım'ı çok ama çok yanılttıklarını görüyorum. İlk gece dahil olmak üzere. Yani bu ve bunun gibi insanlar kendi kişisel bekaları ve sonuçta bir seçimde aldıkları başarısızlıktan ötürü hele hele partilerini, kurumlarını ve de o kurumun başında olan insanları, Sayın Cumhurbaşkanı'nı, Sayın Binali Yıldırım'ı, rakibimizi bu şekilde rencide etmeye, mağdur etmeye hakları yok.